İyi akşamlar sevgili Oğlak Burçları ve yükselen Oğlak Burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde neler bekliyor sizi. İnşallah sevinç gözyaşları, sevinçten, mutluluktan inşallah gözyaşı akıtacaksınız. Acı gözyaşları dinleyecek artık. Lakin öbür hafta, yani ayın 19'undan sonraki dönemde bugünlerde biraz gerginlik, gergin olabilirsiniz. Biraz böyle aslında ortada bir şey olduğundan falan değil. Bakın biraz sıkıntılı çıkmış ama bu sadece böyle bir gerginlikten ibaret. 2 güne kadar sanki beklediğiniz bir haber var. Önemli bir haber. Gerek işle alakalı, özellikle işle alakalı ya da parayla alakalı da olabilir. <coughs> Aydınlık bir şekilde geldiğini görüyorum. 3 güne kadar. 3 güne kadar da sanki böyle var ise bayrak çıkmış üstünde, bayraklı bir kapıda bir güzel, yani bir güzel bir gelişme yaşanacak diyorum. Onun dışında sadece böyle bir gergin olacaksınız. Bir de sanki korku sarabilir sizi. Geçmişte yaşadığınız sıkıntılar sanki yine kötü bir şey olacakmış gibi böyle bir tedirginlik, bir korku sarabilir ama hiçbir şey yok Allah'ın izniyle. Hep demiştim bu yıl sizin para yılınız. Bu yıl çok kişi inşallah atıyorum ev hayali varsa ev hayali gerçek oldu. Kiminin iş kurma hayali gerçek oldu. Kiminin para hayali, kiminin mutluluk hayali. Artık önümüzdeki haftadan sonra, yani ayın 19'undan sonraki dönemde inşallah bir şeyler daha da güzelleşecek. Bugünlerde sinirlerinize hakim olun. Evliliklerde böyle kırgınlıklar, kavgalar yaşanabilir. Lütfen dikkat edin bu olaya. Aşklarda da aynı şekilde böyle durduk yere kavgalar, durduk yere kopma noktasına gelmeler yaşanılabilir. Ama geçici bir süreç. Birkaç günden sonra, ayın 19'undan sonraki dönemde salı, çarşamba, perşembe, yani 3 günden sonraki dönemde inşallah tekrardan rahata kavuşacaksınız. Yani o gerginliklerden, o sıkıntılardan, kavgalardan, korkulardan hepsinden kurtulacaksınız. Kasım ayı hüzün ayı diyorlar ama hiç de öyle olmayacak. İnşallah mutluluk ayı olacak. Son dakikada bile olsa böyle ayın son günlerinde aslında çok daha güzel şeyler olacak. Şurada bir asker çıkmış. Asker. Sanki görev başında gibi. Bu demek oluyor ki var ise askeriye ile alakalı beklentisi, askeriyeye girmek gibi işsel anlamda ya da görevine geri dönmek gibi bir olayı, bir alakası var ise S harfi çıkmış altında. İnşallah görevinin başına tekrardan dönüş yaptığını görüyorum. Milli eğitimle alakalı sanki böyle, yani okulla alakalı yüksek lisans olabilir ya da Dille amaç, dille alakalı olabilir. Eğitimle alakalı olabilir. Ne diyorlar? Öğretim görevlisi olabilir. Bilmiyorum. Yani okulla bağlantılı var ise bir olayınız, bir beklentiniz 12. ayın içerisinde tamamen gerçekleşebilir diyorum. Bayraklı kapılarda bu 1,5 aylık süreç içerisinde de sanki var ise işsel anlamda mülakattır, sınavdır, atamadır, bu gibi beklentileriniz en geç birinci aya kadar tamamen inşallah muradınıza ermiş olacaksınız. Dağ amaç demektir. Birilerinin dağa doğru tırmandığını görüyorum. Belki de yıllardır tırmanıyorsunuz. Tam da çıkamamış gibi görünüyor olabilirsiniz ama bu 2 aylık süreç içerisinde kurban olduğum Allah bir yerlerden sebep verecek ve amacınıza ulaşacaksınız. Sevgiyle de özellikle geleceğiniz ya da olaylar, hayatınızla alakalı olaylardan dolayı belki aşka, sevgiye çok bir vaktiniz olmadı ama inşallah yakın zaman içerisinde aşkla alakalı da güzel gelişmeler olacak. Bazıları ikinci baharını yaşayabilir. Aşka küsmüş olanların yeniden hayatına birileri girebilir. Hem de gerçekten sevip sahiplenebileceği kişilerle karşılaşabilir diyorum. Ayın 19'undan sonraki dönemde şu son yıllarda o kadar çok sınandınız ki bütün sınav bitiyor. Sanki imtihan, ağır imtihanlardan, ağır sınavlardan geçmişsiniz. Allah'ın izniyle, inanç ve merhametinizle birlikte siz hiç kendinizi bozmamışsınız ve amacınıza artık yani bu imtihanın mükafatı çok daha büyük olacak. Geçtiniz sınavlardan, imtihanlardan geçtiniz diyorum. Ve bunun mükafatı özellikle maddi anlamda daha büyük, daha büyük bir şekilde kapınızı çalacak. Büyük mutluluklar. Araba çıkmış. Araba hayali olan her kim var ise en geç 12. ayın içerisinde hayali gerçek olacak diyorum. Kocaman A harfi çıkmış. A harfi birinin sanki işle alakalı biraz problemler var gibi ama önümüzdeki hafta o problemlerinin çözüldüğünü görüyorum. F harfi, F, E harfli bir erkek çocuk. Ev, sanki ev, evimi almış, evimi almayı düşünüyor. Ev hayali gerçek oluyor. Yani yıllardır koşuşturmacada içerisindeyken bir de ağır sınavlardan geçtiniz. O kadar ağır oldu ki durduk yere bir sürü sıkıntılar yaşadınız. Artık bütün acılar, sıkıntılar bitiyor.
Bu 11. ayın içerisinde özellikle önümüzdeki haftayla birlikte kaderiniz tamamen değişip tamamen aydınlığa çıkıp büyük kutlamalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bazılarının yükselmek gibi hedefi var sanki. Birilerinin desteğiyle birlikte özellikle yüksek mevkilerde birilerinin desteğiyle, yardımıyla inşallah böyle ayın sonu, giren ayın ilk haftalarıyla birlikte hedeflerine ulaşabilirler. Bir de hayal kırıklığına uğramış kişiler var. Aşkta büyük bir ihtimalle yakın zaman içerisinde kırgınlık, ayrılık yaşayan kişilerin birkaç güne kadar tekrardan birleşeceklerini görüyorum. Hayatımız artık dengeyi sağlıyor. Gerçekten sağlıyor. Allah'ım ne muradınız var ise versin. Parayla da çok sınandınız siz son birkaç yıldır. Bazıları da kendi malıyla sınandı. Sanki kendi malıyla, hani derler ya, öyle bir laf vardı. Kendi malımla rezil olmak, kendi paramla rezil olmak. Kendi malıyla, gerek eviyle sınandı, gerek parasıyla sınandı. Bu gibi problemler yaşayan kişiler de artık Allah'ın izniyle en geç birinci aya kadar tamamen bütün problemler, hatta en geç birinci ayın içerisinde bütün problemler çözülmüş olacak. Artık rahat bir nefes alacaksınız. Bazıları hala korkuyor, tedirgin. Bir şey mi olacak? Panik atak etmişler resmen sizi yaşadığınız o sıkıntılarla birlikte panik atak gibi olacakmış. Hani her an tekrardan gülmeye korkuyor. Kötü bir şey olacakmış gibi. Ama olmayacak. Allah'ın izniyle tamamen artık peş peşe nasıl sıkıntılar yaşadıysanız peş peşe de mutluluklarla karşılaşacaksınız. Neye emek verdiyseniz, ne için emek verdiyseniz, gerek aşk, gerek iş, gerek para, gerek malınızla alakalı, gerek yatırımla, her neye emek verdiyseniz o emeğinizin karşılığını alacaksınız diyorum. Bir de hayatını yeniden şekillendirecek kişiler, karşınıza çıkan fırsatları değerlendirerek yeni adımlar atabilirsiniz. Kimi evlilikle alakalı, yeni başlangıç yapabilir, kimi başka şehir, başka ülkeye gidebilir gibi düşünün. Yani yine diyorum, bütün problemler bitiyor, yepyeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Artık kapalı olan bütün kısmetiniz açıldı, ağır imtihanlardan da geçmişsiniz. Şimdi Belki de birkaç gün içerisinde ben diyorum öbür hafta ama belki bu haftanın sonunda da alabilirsiniz. Allah'ım gönlünüze göre versin. Hakkınızda her şeyin hayırlısını nasip etsin. Ne veriyorsa Rabbim hayırlısını nasip etsin inşallah. Sizlere Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça